Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta DESNO Guns modunu tanıtıyorum. Evet. Bu silahlarla buraların amına koyacağız. Şimdi bir sürü silahımız var. Bazılarını e, almamız için hmm, neydi adı? E, unuttum ama. Neydi lan? Hmm, Google Play'de kendi uygulamasını indirmemiz lazım. Ben M C P Master'dan indiririm. Aha bu hareket ettirdiğimden. Al abi. Böyle knife falan. Al bunları. Ortalığın amına koyacağız. Şimdi bu E'ye basınca, ha, pardon. Ah, ekran görüntüsü için. Bu eğime basınca böyle yakınlaştırıp uzaklaştırıyor. Uzaklardaki şeylere falan ateş edebilmek için herhalde. Aha böyle fire'a basıyoruz. Attı amık orayı patlattı bak. Orayı patlattı ama tek mermilik. Fa- değişebiliyor. Aha böyle şey çıkıyor bir de. Almamı, almamız için e, o çıkıyor. Neyse bitirdik. Kullandıklarımızı buraya at amına. Bak bu close. Bunu kullanamıyorum. Niye? Uygulamasını yüklemem lazım. Aha bu Magnum. Normal. Ee, Mafia ikiyi oynadıysanız ya da Maf- Mafia biri oradan bilirsiniz o oyunu. Ortalığın tek başına amına koyuyor. At böyle içine de bunu da. Bunu da at. Bu da çok güzel bir silah. Kullanamıyoruz. M C P Master'dan indirdim çünkü. Amık çocukları indireyim diye. Aha bunu da kullanamıyorum. Heh, bu da knife. Artık karambit mi dersiniz? Kelebek mi dersiniz? Ne dersiniz? Çok çabuk sekiz yanı birden aldı amık. Bu da iyi bir silah. Ama gerek yok buna. Yani ge- fazla gerekli olduğunu düşünmüyorum. Aha, A K kırk yedi. Ortalığın amına koyuyor. Koy ona da. Götüne vurdum hayvanı. Yazık lan. Nerede o? Öldü hayvan. Ya ben bu mermileri bitirmeye uğraşmayacağım ya. Direkt at. Sonra ne var? Aha bu var. A K, A K yetmiş dörtmüş bu da. Bu da ter, aynısı işte. Sesleri farklı. Aynı şey aslında okla aynı şeye atıyorlar ama biraz daha hızlı ok atıyor bu.
Ondan sonracığıma şu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Tamam, al bunları. Yeter bunlar. Bu ok. Gö İsminden de anlayacağınız üzere çok sevdiğim bir amına koy, amına koyucu. Amına koyuyor orada. Vurdum mu lan? Vurdum herhalde. Neyse, bunun da amına koyarım. Ondan sonra atalım. Ondan sonra Barrett Exploder var. Bununla ne farkı var? Bu böyle yapıyor. Vurdun mu amık? Sadece vur, vurmuş oluyorsun. Ama bunu alın, bir şeye vurduğunda orası patlar amına. Patladı mı? Nerede o? Neresi o? Dur, vurmamışım. Ha bak, vurmuşum. Orası patlıyor. Çok hoşuma giderdi bu. Böyle. Amına koyuyorsun ortalığı. En iyi koyucu bu. Bu da te Barrett Explorer'la barı, normal Barrett'ın tek farkı işte bu. Sniper falan çıkar diye yüklemiştim. Sniper falan çıkmadı. Bu da çok iyi bir silah. Çok hoşuma giden bir silah. Uzaklarda eh, şunu vurayım mesela. Tek atışlık. Sesi duydunuz. Ana sıçayım. Ananı avradını. Astir. Bütün hepsi ya. Of. Bizon. Bizonumuz var. Eğime basıyorum filan. Oha. Yanlışlıkla vurdum. <laughs> Çaktırmayın, bilerek vurdum. Ya abi hepsinin amık ya. Chest alacağım. Ah. Oh. Chest'i de atamak. Hepsi bomboş. Hepsini doldur. Sırasıyla alacağız. Sırayı bekleyin. Hani kendileri patlatıyorlar. Şimdi sırada ne var? Bu var. Raygun. Anlamadım ismini. Bunu da okuyamadım. R P G. Ne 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 ne? Ha, N altı sıfır E dört M iki, tamam. Şimdi en sevdiklerimden biri Raygun. Ortadan böyle am korktum lan. Ortadan böyle amına koydu. Evet. Bir de kırmızı kırmızı ışık çıkartıyor. O çok hoşuma gidiyor. Bak onu da aa, koyamamış. Ama koyar. Koydu bak. Onu da koydu.
Şu uzaklarda bir tane zombi var. Ona vurayım mesela. Koydum ona. Ama geri sektirdi. Nasıl oldu anlamadım. Neyse amık. Buna da bırak. Onu niye vurdun şimdi? Bunu da bırakıyorsun. Ama silahların en kötü yanı. Bunları vuruyorsun vuruyorsun. Oha. Bunları vuruyorsun. Oha bu ne lan böyle? Çok hoşuma gitti lan. Toplu vuruyor. Çok hoşuma gitti. Bunların en kötü yanı. Hepsini kullanıyorsun kullanıyorsun. Mermi bittikten sonra hala elinizde kalıyor. Bir şeyi kazdıktan sonra biter herhalde. Bilemiyorum. Bu var. Bu da güzel silah. Böyle hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor. Böyle saptırmıyor. Yan ok atan ilk kişi oldum artık. Vurdum onu da. Saptırmıyor yani. Yani ne kadar kötü bir atıcı olursanız olun, eğime bas anan girmedi. Ne kadar kötü atıcı olursan ol, eğime basıyorsun, yakınlaştırıyor, vuruyor. Şimdi ben bunu biraz daha yaklaşayım. Bak Creeper ebesini belleyeceğiz Creeper'ın. Vurdum, öldü. Sonracığıma. Ee, aha, yüz tane mermisi var ama. yüz tane mermi. Ben yüz tane mermiyi nereme sokacağım? Ama seri atış yapıyor böyle böyle. Bak hemen amına koydu onu. Kızıltaş çıktı içinden yavşak. Aa, çok süper ya. Bunun da yüz tane mermisi var. Bu da yakınlaşıyor. Tek farklıları sesleri yalnız. Yoksa hepsi aynı şeyi atıyor. Hepsi. Evet, çok hoşuma gidiyor bu mod. Neyse bunları da at. P doksan falan da var. Ya abi ya. Hadi ama. Atıyorum girmiyor içine. Atıyorum girmiyor içine. Heh. Ya bir sürü silah var. Şimdi geldik e, M P beşe. Sessiz. En sevdiğim özelliği sessiz. Ve saptırmadan ateş edebiliyorsun. İstediğin yere. İstediğin gibi. Saptırmadan. Çok süper. Ama mermi bitti. Mini Uzi'miz var.
Böyle. Amık gibi. Her yere boş boş ateş ediyoruz. Ah ah. Çabucak mermileri bitiyor ama. Bunu da at. Aha, bu da yüz mermilik. Kullan kullan bitmiyor. Şimdi kulağını siktim ben. Bunu at. Bu var, bu var, bu var, tamam. Bu minik el tabancası. Bununla normal e, ateş ediyorsun filan. Ama çok sesli. Ben bir de kulaklık takıyorum. Kulağımı sikiyorum şu an. Doktora filan gideceğim. Kulaklarım sağır oldu artık. Şunun da amına koy. Aa, bu da toplu atıyormuş. Fark etmedim ya. Heh. Bu çok sevilen silahlardan. Ben onun şekline göre seviyordum. Bu çöl şeyi. Neyse. Bu dürbünlü. Anasını avradına ağzına burnuna veriyor adam. Vurdum mu? Nereye gitti? Kaydırıyor ya. Of. Vurmuşum galiba. Onu da vurdum. Nerede? Nerede? Abi ya gidiyor hemen. Ha, vurdum galiba, öldürdüm. Öldürmüşüm. Evet. Evet. I will live it. Tamam. İngilizce süper. <laughs> Sonra bu da normal. Mafya ikiden özenti silahlardan. Ama bunların sesleri çok yüksek. O yüzden denemiyorum bile. Denedim ama denemiyorum diyorum bak. Çaktırmayın. Bu da crossbow. Önceki gördüğümüz e, altın renkli vardı. Yapımları falan göstermeyeceğim. Modu yüklerseniz zaten görürsünüz. Buna dit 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 falan demiyor. Atıyorsun bitiyor abi. Hepsi hep bu kuru, bunların hepsi falan aynı. En sevdiklerim en sona en sonda. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bu var. G L bir, of G L bir. Bu Desert'in aynısı. Aksı fark etmez, bir şey olmaz. Bunu at. Bu Desert'in aynısı. Göstermeye gerek yok. Dragon Now varmış. Dragon Now. Her neyse. Bakalım nasıl oluyormuş. Ha, bu da şey. Sniper gibi.
Hayya. Tamam. Bir tane mermisi kaldı. Onu da içine sık. At. Bu isminden de anlayacağınız üzere yakıyor. Al. Yandı. Ama kullanması biraz zor ve mermisi çok fazla. Aşırı. Tutturamadığımız için mermiyi çok koymuşlar herhalde. Neyse bu da böyle. Adı neymiş? Finger söyleyemiyorum. Bu var. Ama bundan önce G L biri göstereceğim. Abi G L bir süper. Uçalım bence bir. Uçalım bir. Sabah yapayım şuradan. Oyun. Sabah. Heh. Şimdi Fire'a basıyoruz. T N T atıyor bu. Bu yavşak T N T atıyor. Yani tek kerelik havai fişek gibi bir şey. on dörtte daha havai fişek gelmedi o yüzden. Neyse bir de G üçümüz var. G üç. G üç. Abi yavşakları yanıyor. Seri atışlar için yapıldı. <laughs> Çok hoşuma gidiyor böyle tanıtımlar falan. Ben bitmiş de. Chest'ten al. En sona sakladım. Şu ikisi en sevdiğim. Bu ve bu. Ama bunları sonradan. Bunu al. Bunu, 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 bunu. Bunu. Tamam. Yeter. Bu da silah. Eğim böyle. Sniper niyetine kullanırsınız. Neyse bunların hepsi aynı. Abi bunları bırak. Hepsi aynı. Hepsi. Bir tek bu farklı. Bu da önceki gibi T N T, T N T atmıyor, patlatıyor burada yere. Bunu da at. O minigun Explosive'ı göstereceğim. Minigun, normal minigun şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. Minigun Explosive ise e, ortalığı amına koyuyor. Onları alayım o ikisini. Tamam. Minigun böyle. Minigun böyle. Minigun Explosive iki yüz elli mermisi var ve amına koyuyor ortalığın. Neyse arkadaşlar, bu mod tanıtımının da sona geldik arkadaşlar. Bir dahaki mod tanıtımında görüşmek üzere. Bay bay.